Şimdi bir dakika, hemen kaydırma. Şu an seni sana anlatacağım ve yaptığın yanlışı yüzüne vuracağım. Çünkü bunu hak ediyorsun. Hayır, ben sana bir soru soracağım. Beni iyi dinle. Neden seni gerçekten seven birini değil de seni yalandan sevmiş gibi yapıp çıkarları için sana sırnaşan birini seviyorsun? Ama bunu biliyorsun zaten. Neden senin için gecelerce uyumayan birini değil de gecelerini başkalarıyla geçiren insanı seviyorsun? Neden kalbini paramparça edeni seviyorsun? Ömrünü, bütün dünyayı senin için karşına alabilecek kişiyi değil de seni hiç gören, bütün herkesi sevip de seni sadece kullanma uğruna seven insanı seviyorsun. Hayır yani neden ya? Hayır, bir de en garip olan ne biliyor musun? Şu an sana neden gülüyorum biliyor musun? <laughs> Yani bunu biliyorsun, seni üzüyor, terk ediyor, gidiyor. Sonra tekrar geliyor. Bir iki üç kelimeyle ya ben seni özledim deyip de yenik düşüp yine onu seviyorsun ve yine kalbini paramparça etmesine izin veriyorsun. Oğlum bunu niye yapıyorsun? Hayır yani özür dileyerek söylüyorum ama aptal mısın oğlum? Bunu niye yapıyorsun? Yani anlamak istediğim şu. Hatta sonra da insanlara diyorsun ya da ne bileyim depresyona giriyorsun, ben kötüyüm, gecelerce uyuyamıyorum, ağlıyorsun o kişi için. Lan sen onun için ağlarken o başkasıyla gülüyor lan. Gülüyor gülüyor, haberin var mı senin? Kendine gel kardeş. Kendine gel. Evet, sana, seni bu kadar fırçaladım çünkü hak ettiğin için fırçaladım. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Yani şu sözüm kulağına küp olsun. Hiçbir zaman da ömür boyu unutma. Geçmişin geleceğine ders olsun kardeş. <laughs> Hadi eyvallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.